Kolay gelsin bugünkü işler. Şeyle başladı. Ihlamurun dalını kesmek, ıhlamurlar oldu. Onunla başladık bugünkü köy işlerine. Acele etme, yavaş yavaş. Önce şu ince dalını kesseydin kenarındaki. Bayağı kesildi yarıya kadar ha.
Kesildi ama düşmedi, düşmedi.
Kesildi, kesildi. Aşağıdan doğru kessen onu, bu tarafa doğru. Ihlamurlar oldu arkadaşlar. Toplamak biraz zor. Şimdi dalını kesiyoruz. Az kaldı aslında. Şu ince dal var ya kenarda, onu kessen. Asma da sarıldı onlara ya. He, bak bayağı açıldı. Aferin.
Ben geleyim oraya da yardım edeyim sana.
Ne diyelim bize?
He? Şu iskeleyi tutmak için. Neyse dalı aşağı indirdik.
Abi asma hep tuttu onu ya.
Tutsun canım, orada daha güzel üzüm olur. Asmayı kesme sakın.
Asma aldı elmayı döndü bu tarafa.
Ne güzel de ıhlamurlar koktu mis gibi. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ıhlamuru biraz budayalım dedik. Oldular toplamak için. Çıkmak mümkün değil. Onu kestik. Şimdi onu şey yapacağız. Nasılsınız? Biz iyiyiz işte. İşler güçler devam ediyor böyle. Bir merhaba, günaydın diyelim dedik size. Ihlamurlarımızı şimdi toplayacağız arkadaşlar. Kesildi dallar. Şöyle. Bunları ağaca çıkıp toplamak zor. Mecbur kesiliyorlar böyle. Ihlamur çiçekleri çok da güzel kokuyor. Mis mis. Ne yapıyorsun Yılmaz Bey? Kolay gelsin. Ihlamuru döktün aşağıya.
Ihlamurun tam günüydü bugün.
Evet, tam çiçek açtı.
Evet, birkaç gün daha dursa dökülür.
Evet,
Açtığı gün toplayacaksın.
tam kıvamında yakaladık onu.
Evet.
Ve şimdi ayıklanacak. Neyse, bugünkü işimiz de çıktı yani. Boş da değiliz.
Bugün işim yok diyordum.
Ha, sana iş.
Bugün yatacaktım.
Ben sana ne diyorum? Köyde iş bitmez.
Yetmiyor ya bu işte.
Bitmez. Köyde her gün bir iş çıkar.
Evet.
Olsun canım. Bu da güzel iş. Kışın hasta olunca, grip olunca kaynatıp içiyoruz ha. Temiz temiz. Bahçemizden.
Ne yapıyorsun Yılmaz Bey? Ağacı budadın.
Ağacı budadık.
Şimdi de
Şimdi de topluyoruz.
ayıklıyoruz. Şöyle.
Ayıklıyoruz.
Bayağı da ince bir iş bu.
Çok ince iş.
Bayağı akşama kadar bizi uğraştıracak. Aa, sana bugünlük işte çıktı.
Komşuları çağırsana sen.
<laughs> Bugünlük işte çıktı. Komşuların herkesin işi var. Kimi çağırayım?
Bir rahatlık yapalım. İyi, iyi biraz.
He, aynen öyle.
Bu çok sıkıntılı iş. Onun için bir daha çarşıda buna kilosuna 150 bin lira istedikleri zaman çok demeyin.
Herhalde. <laughs> Her şeyin bir şeysi var.
Evet, ama ne kadar zorlukları var.
Bedeli var. Var tabii.
Fındık bundan kolay.
Yani bu ince hamsi gibi. Topla topla bitmiyor.
Evet. Desen kilosu 150 lira seni,
Sen de öyle dersin. Çok dersin.
ben de öyle derim. Evet.
Dersin yani ama
Ama demek çok değil.
öyle değil.
Düşün bu kuru buna ne kadar yapacaksın ki bir kilo olsun.
Yani aynen öyle.
Ah yoruldum.
Oh. Ama biraz da serin, güzel hava, güzel serin. Hem işimizi yapıyoruz hem oturuyoruz. O sefamız olsun.
Olsun olsun. <laughs> Zehra Hanım. Kolay gelsin.
Sağ ol bakalım. Ihlamur ayıklamaya devam ediyoruz. Bugün de işimiz çıktı.
Bu işte zor işte.
Olsun.
Sonra şu dallara belden geçecek.
Olsun, ne yapalım. Hava güzel, serin. Oturduğumuz yerde halledeceğiz bugün bu işleri de.
Tamam. Artık bu sene gribe ölüm. Grip yok.
<laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar biraz nane toplayalım kurutmak için. Bir pas ara verelim. Ihlamur toplamayı. Şöyle nanelerimiz büyüdü. Kurutmalık. Bunlar güzel yıkayıp süzdürüp güneşe sereceğim arkadaşlar. Şöyle nanelerimiz. Salatalıklarımız da çiçek açtı şöyle. Bakalım bunlar değişik tohum şeyden, İsviçre'den geldi bunun tohumları. Bakalım nasıl bir şey olacak bunlar. Merak ediyoruz bunları.
Şöyle naneliğimiz var burada. Arkadaşlar, ıhlamurlarımızı topladık, ayıkladık onları güzelce serdik. Balkonumuz, kapalı balkonumuz var burada. Burada kurumaya bıraktık bunları. Biraz da dut yaprağı topladık. Bunların çayını yapmak için. Kalsiyum, yani sütten fazla kalsiyum varmış bunda. Bunlar da böyle serelim, kurusunlar. Şöyle. Ihlamurlarımız da böyle. Üst kata çıktık şimdi. Şöyle üstten bir manzarayı görüntüleyelim. Şurada Zigana tüneli var. Oradan Zigana'ya çıkan arabalar. Trabzon Zigana yolu. Bizim balkonumuzdan görünüyor. Şöyle manzara. Dağlar bugün yine sisli. Şöyle. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bizi severek ve beğenerek izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, bizimle kalın, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, güle güle.